EpicFriendsGaming'den herkese merhaba, ben Berkay. Modlarla Survivor'ın başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle bambaşka, hem de bambaşka bir mod paketiyle karşınızdayım. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, Too Many Items'i yüklemeye çalıştım ve crash verdi. Çalıştıramadım. Bir şeyle kesişiyordu. O da Red Power'dı galiba. Red Power'ı falan kaldırdım. Too Many Items'i de yüklemedim. Ama Not Enough Items diye bir tane mod var. O işte o bayağı işe yarıyor. Hem Too Many Items'in yerini görüyor hem de itemlerin nasıl yapıldığını gösteriyor. Şöyle mesela şuna görüyorsunuz, gösteriyor. Buradan bir şey yapıp o menüyü, yanında duran menüyü geri getirmemiz lazım. Ama onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, biz videomuza dönelim. En son burada kalmışız. Burada kalmışız. Ve benim bir chest'im olması lazım şurada. Evet. Aa, kaçma. Benim tavuğum da burada. Aa, seni yerim. Öldürürüm sizi. Sakın benim tavuğuma bir şey yapmayın. Dayak yersiniz. <coughs> Bütün itemlerimiz burada. Bir de Copper, o da Red Power'da eklendiği için. Campcraft diye bir tane yeni bir şey eklenmiş. O da güzel. Yani o çok güzel bir mod. Ev yapmamıza gerek kalmayacak gibi. Niye diye sorarsanız onda şey yok. Ne bileyim, böyle odun falan kullanarak ev yapıp da dönüştürmüyorsunuz. Direkt yünlerle alakalı bir şey. Bu da işte Campcraft'ın yeni yüklediği bir şey. Bunun içinden de et çıkıyor işte böyle. Güzel bir şey ama vermiyor. Öldürürüm, öldürürüm. Böyle geberin yersiniz adam. Sesim az gelmiyordur umarım. Sesim az geliyorsa da affeyleyin. Biraz videonun sesini açıp da izlersiniz. Galiba ben Rei's Minimap yüklemedim. Ama olsun. Yani bir şey olmaz.
Niye yün kasıyorum? Çünkü o mod için bayağı bir şey gerekli. Şunları da keselim. Şu Raw Venison Version falan öyle okunuyordur. Ya zombi bas git ya. Bir git diyorsun git ya. Uğraştırıyorsun bizi akşam akşam. Geberdiniz. 6 tane yetmez. Şöyle bir şey yapıyordu. Evet. Gördüğünüz gibi plain fabric çıkıyor böyle bunları yan yana koyduğunuzda. Yani güzel bir şey. Güzel bir mod. Ev yapmamıza gerek kalmayacak. Düzlük bir alan bulduktan sonra gerisi çok kolay. Gerçekten arkadaşlar. Yani moda, yani en sevdiğim modlarından birisi denebilir. Hastası oldum modun. <coughs> Şöyle evimize gidelim. Buydu galiba. Eğer meşaleler havada duruyorsa kesinlikle bizim ev. Tavuğum çıkamazsın. Benimle kalacaksın. Şöyle önemli eşyalarımızı alalım. Wool tabii ki işimize yarayacak. Rotten flesh'ler sizde kalabilir. Sand'ler kalabilir. Bunları aldıktan sonra veya sand'ler de alalım. Bunları aldıktan sonra gidebiliriz yani. Burada durmamız için bir neden yok. Çok az doyuruyorlar ya. Benim taşlarım nerede? Tamam. Bir tane daha havuç yiyelim artık yani. Havuç daha çok dolduruyor. Ha, ben gitmeden bir de şuradaki şeylerimi toplayayım. Öyle gideyim. Bunlar olmuşlar mı olmamışlar mı? Olmamışlar galiba. Ya da olmuşlar mı? Yok. Bunlar olmamışlardı. Bunlar olmuşlar. Ha ha hi ho hi. Neyse sömürelim patateslerimizi. Lazım olacak sonra. Burası benim yemek yerim. Ah havuç. Severim. Havuç bize en lazım olacak şey. Eke eke bir sıra mı havuç ektiniz? Ne kadar şeysiniz cimriler.
Şerefsizler. Benim evime giremezsiniz ama dolayı size elle dalarım. Kaç. Hayır. Göze alamam. Kusura bakmayın arkadaşlar ama göze alamam. Çünkü görüyorsunuz halimizi. Ha, bu arada bir de Timber mod yükledim. Biraz sonra göstereceğim. Bütün itemlerim kırıldı ya. Nedir bu çektiğim? Bir tane crafting table yapalım ya. Biz yapmıştık sanki ya. Kim bilir nerede bıraktık. Şöyle bir baltamızı yapalım. Ondan sonra bir de kılıç yapalım. Tamam. Sen bas git. Ben şöyle baltamla şöyle bir alayım şunu. Yün çok lazım. Gelin buraya koyunlar. Siz bana lazımsınız. Of. Gerçekten canım sıkıldım. Bu videoda 20 dakika, 20, 30 dakika, 40 dakika bile olabilir. Hiç fark etmez. Yani bende zaman bol. Yani istediğim kadar video çekebilirim. Görüntü kalitesi düşük diyorsunuz yani. Ama olsun. Yani yapacak bir şey yok. Daha yeni başladım video çekimine. Yani renderladığım program format faktörü olduğundan, ama onda da ayarları var. Oradan ayarları yapılabiliyormuş. Onun ayarlarından yapacağım bir şeyler. Şöyle biz ağaçlara doğru koşalım. Gerçekten yok ya şey. Bu not enough items'in yüklediği şey diyecektim ve bal kabağı. Çok severim. Gel buraya. Alacağım. Kafama takacağım bir tanesi. Aa! Değiştir, görüntü çok kötü. <coughs> Benim seyircilerime gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce ben seyircilerime güzel bir görüntü sunmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu yöntemle bayağı iyi odun kasılabiliyor. Bayağı iyi. Arkadaşlar öbür hafta, yani öbür hafta 2-3 hafta videolar az gelebilir. Niye diye sorarsınız. Tabii ki sınav dönemi, sınav haftası. O yüzden videolar az gelebilir. Kusura bakmayın o yüzden. İşte bunlar da Camp Craft'ın yüklediği bir şey. Ama Denk gelmesi gerekir. Bunların ikisi de aynı şey gördüğünüz gibi. Ama şekilleri değişik. Bana koyunumu ver. İşte budur. Koyunlar. Koyunumu verin bana. Koyunum. Koyunum. Canım koyunum. Gelin buraya. Gel buraya. Keseceğim seni. 31 tane. Tam da cenabet rakama denk gelmiş. Ama olsun. Gider. Çekil önümden. Pislik. Benim koyunlarım. Neredesiniz koyunlarım? Ayılar yiyemeyeceksiniz onları. Koyunlarım. Siz bana bir bedel ödeyeceksiniz. Vereceksiniz. Arkadaşlar Campcraft'ın mod tanıtımını söyleyeceğim Ekrem'e. Ekrem çeker inşallah yani söylediğimde. Hiç sanmam ama inşallah çeker yani. Onlar sınav haftası başlayacak galiba onların da. Evet, bu arada arkadaşlar biz yani dörtlü beşli olarak 4 kişiyiz galiba biz. Yiğitcan, ben, Ekrem, Mustafa. Yani Yiğitcan, ben, Ekrem, Mustafa 4 kişiyiz. İşte dördümüz de 7'ye gidiyoruz arkadaşlar. Buradan söyleyeyim. Yani boşu boşuna abi falan demeyin. Gururunuzu yerlere düşürmeyin. Ben sadece bilgilendirme veriyorum. Sonra aman ben bunlar daha 7'ye gidiyormuş, ben bunlara abi falan dedim demeyin. Ben önceden uyarıyorum. Uyarıyorum. Biraz şey oldu, biraz saçma bir uyarıyorum oldu o. Yani bu seri boyunca kömürle fazla şey oil derken dur bakayım. Aa, oil. Oil diye bir şey düşüyor. Çok güzel. Bunlar yakıt mı yani şimdi? Yakıtsa çok güzel olur. Aa, ne oldu? Bu saplingleri atayım ya. Gereksiz. Az önce gördüğünüz o siyah şey işte bu. Bu da sinek yok, karınca arkadaşlar. Bu bir şey vermez. Kendi halinde dolaşan bir hayvandır. <coughs> Lütfen karıncalarımıza sahip çıkın.
Bilemiyorum şimdi ne yapsam. Odun toplayayım en iyisi ya. Aslında böyle jungle wood falan olsaydı güzel olurdu. Böyle çok değişik şeyler yapılabiliyor. Evet, iron'ımız da oldu. Iron. Ayran. Ha, ben biliyordum çünkü altımı kazdım. Girersem alamayacağım. Bunu biliyorum. Girersem alamayacağım dedim. Girersem çıkamayacağımı biliyorum. Ya abi basın gidin ya. Ben o Campcraft'ta kafayı taktım arkadaşlar yani. Bu sanırım 3. bölüm. 4. bölümde o Campcraft işini çözeriz. Bu 4. bölümde bundan sonra çekerim herhalde yani. Fazla bir süre olmaz. Bugün çarşamba. Saat 6. Çok güzel İstanbul. Böyle spoiler da verdik. İstanbul'da oturduğumuzu herkese de açıkladık. Ne kadar güzel. Şimdi evimi falan basacaklar böyle. <laughs> Ama adresi tam olarak vermedim. Vermem de. Aa, beni bulamazsınız. Ben çok gizli bir yerde oturuyorum. Beni asla bulamayacaksınız. Ya ha ha ha. Beni asla bulamazsınız. Nereden geldim ulan ben buraya? Çık, çık. Tamam, kendimdeyim arkadaşlar. Aa, gerçekten çok canım sıkıldı. Belli etmiyor olabilir. <laughs> Belli etmiyor olabilirim ama gerçekten. Gerçekten canım sıkıldı. Ben bu dağın şeyini çok merak ediyorum, hikayesini ya. Bu nasıl oluşmuş? Böyle bir şey oluşmaması gerekiyor. Bir sürü kılıç ekleyen şeyler var. Bundan sonra belki böyle o Campcraft modunun tanıtımını ben çekerim Ekrem'le konuşup. Tabi Skype'daysa. Vlog çekecek miyiz? Vlog çekeceğiz herhalde yani, çekeriz. Bilmiyorum, o iş Mustafa'ya kalmış bir şey. Gerçi evimiz yakın yani, çekebiliriz de. Buluşmak mesele. Öyle kolay değil yani arkadaşlar. Böyle video çekiyoruz, hemen vlog'a başlayalım, olmuyor.
Bir yerde buluşacaksın. Bir yere gideceksin. Çok çok uzun iş. Evet işte aradığım bir kafe. Sen benim gibi. Kafe seeds ne abi? Çok değişik şeyler buluyorum bu aralar. Gerçekten değişik modların yararları. Hayırdır bu ne? Bu da Tea Seeds. Vay anasını. Yok böyle bir şey. Şöyle okumuzu alalım. Şöyle tutalım. Hayırdır? Ha hayırdır? Bana bakma. Bana öyle bakma. Sıçarım ha. Aa işte bu da Campcraft. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Tilki. Hain. Pislik. Dürütüs. Gel ulan buraya. Gel ölsene. Öl öl öl. Öleceksin. Yine ayıdan düşenlerin aynısını veriyor bu da. Ne alakaysa. <coughs> Kamışlar almaya gidiyoruz. Rotten flesh'leri at. Burada da kahverengi ayılar var. Korkuyorum sizden. Sakın beni öldürmeyin. Bunlar böyle büyüsün burada. Biz de onlardan yararlanırız. İleriyi düşünmek lazım. Aa tavşan. Seni öldürmeyeceğim. Bu dağda tek kalmış. Yaşamak senin hakkın. Arkadaşlar her neyse ben bu videoda hiçbir şey yapmadık bugün. Böyle mal mal gezindik. Koyun yünü topladık. Bu bölümün adı Yüncü Osman olsun. Tamam, bu bölümün adını koyduk şimdiden, ne güzel. İçim rahatladı. Yüncü Osman görevi tamamladı derken yine bir modla karşınızda. Ha ne güzel. Ne aldım ben? Leek Seeds. Yok. Bunu almam gerekiyor. Üzüm mü? Mavi üzüm. Severim. Siz benimle geleceksiniz. Ben sizi evime alırım. Ay canlarım. Ben sizinle tarla kuracağım. Evet. Başka var mı? Var. Eti ne yapayım ben ya? Açlık sorunu çekmiyorum. Sen benimle geleceksin. Evet. Blue üzüm oldu. Mavi üzüm. Mavi üzüm.
Seviyorum sizi. Blueberry. Uyumlu oldu ha. Seviyorum sizi Blueberry. <coughs> O da ne? Dayı, yenge sana takmış boynuzları. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Ben zıplıyorum ya ikide bir. Var mı böyle bir şey? Tek kaldı, tek kaldı. Aa! Aa, yine yeni bir şey keşfettik. Ki birden böyle celallendim. Acaba senin ismin ne? Çok merak ettim. Lapis Dandelion. Dandelion. Severim ben böyle lapisli mapisli şeyleri. İyi, iyi. Sizden bir şeyler çıkar böyle. Güzel bir şey olur. Ben sizden bu videoyu bitirdikten sonra araştırma yapıp ve tekrar video çekeceğim. Ona da herhalde o lapistendir, evet. Doğru tahmin etmişim. Her neyse arkadaşlar, şöyle ay doğarken ben sizi ayla baş başa bırakayım en iyisi. F8 doğru mudur? Evet. Evet arkadaşlar, Epic Friends'in yeni bir bölümünde daha beraberdik. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın.